Arkadaşlar merhabalar. Çok hızlı bir video oldu. Şimdi bu videoyu çekmemin sebebi e, şu makineyi kullanıyordum yıllardan beri. Bir de bunun böyle bir daha incesi vardı. Onu da kullandım. E, bundan memnun kalmadım. Bunda şu anda herhangi bir sıkıntı yok ama işte saçı tutma işi falan yapıyor. Hoşuma gitmiyor. Çok uzun sürüyor tıraş olmak. Haftada bir saç sakal tıraşı oluyorum. Ayda bir de berberime gidiyorum. Bu ürünü berberde gördüm. E, berber kardeşim tavsiye etti. E, ondan sonra ben de almak istedim. Şimdi bu ürün Powertec T R bin sekiz yüz on sekiz modeli. E, kutu açılımı gibi de olacak aslında. Bu şekilde geldi bize. Tekrardan ben e, tıraş oldum. Bunları şu anda içine koydum. E, size göstermek için iki tane e, uç çıktı içinden farklı tıraşlar için. Ondan sonra e, bataryası, pardon adaptörü, e, şarj kablosu. Sonra bir tane fırça çıkıyor. İstersen gel aşkım buradan böyle çek. Bir tane fırça çıkıyor. Yağı var. Burada temizleme yağı. Ve de tabii ki makine. Makine bu şekilde geliyor. Ucunda şöyle koruyucu bir aparat var. Şöyle aç kapa butonu. Şuradan şarj ediliyor. Şarj olurken kırmızı yanıyor. Dolunca yeşil yanıyor. Şimdi kullanma kılavuzunu okudum. altı ile sekiz saat arası şey veriyor. Şarj olma süresi veriyor. Ondan sonra çok güzel bir ürün. Yani nasıl denir ona? Sakal tıraşı olduktan sonra yirmi dört saat geçmiyor herhalde. Yani on iki saatlik gibi düşünebilirsiniz. Hatta şu anda tıraş yeni. Hatun istersen yakın çekim yap. Ee, çok hoşuma gitti. Bildiğiniz jiletle tıraş yapmışsınız gibi e, oluyor. Hatta e, duştan sonra bir kolonya sürdüm. Çok ciddi anlamda yaktı. Bayağı bir herhalde ince almış kafayı. E, sessiz bir makine. Çok hızlı tıraş yapıyor. Ben çok memnun kaldım. O yüzden de hemen bir video çekip e, paylaşmak istedim e, sizlerle. E, bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.